Hadi bugünü bitirelim. Nurkadın Sultanım'la.
Bitirelim, bitirelim.
Hiç gelişin geliş değil ha. <laughs> Vallahi gümbür gümbür geldi.
Keşke kritikten sonra kalmasaydı.
Afiyet olsun.
Ekmeği birazcık alt üstü tamam güzel kızarmış da ama oluşum böyle bilmiyorum. Birazcık daha mayalanıp puftuk puftuk diye düşün.
Tırnak pide aşkım, klasik.
Ha.
Yani nasıl olduğunu bilirsin. Ona göre değerlendir. Sana göre ekmeği nasıl olmuş anlamadım.
Patlıcanı ya ben hani böyle daha puf puf pide düşündüğüm için öyle söylemiştim ama hani fena değil. Patlıcan da güzel. Patlıcan kokusu yani köz kokusu, is kokusu geliyor. Eti de pişmiş. Sebzeleri de iyi. Bugün benim işim çok zor. Gayet güzel olmuş.
Sen daha dur. Beğendin bu tabağı.
Beğendim.
Afiyet olsun.
Beğendim deyip de çok vermem de gerekmiyor. Bunun pidesi hiç olmamış. Çok sert olmuş. Hiç de mayalanmamış.
Hı hı.
Etleri tamam fena değil, pişmiş. Ama patlıcanı tadı yok, beğenmedim.
Hı.
Sanki hani isten ziyade sulan yıkanmış gibi, sulu gibi bir tat var. Üstü birazcık sosu yanmış, acımsı bir tadı var.
Hmm.
Bu tabağı beğenmedim.
Görüyorum. Epeyce de olumsuz şey saydın. Üçüncü tabağımız günün de son iki tabağı.
Bunun pidesi daha güzel olmuş, çıtır çıtır olmuş.
Hmm.
Ağzı dağılıyor.
Hangisine göre daha güzel?
Şuna nazaran bu üçüncüsü daha şey.
İkiye göre. Hmm.
Patlıcanın közlenmesi de güzel. Eti, sebzelerinin dirili olması. Sosu da güzel olmuş. Yani eti de güzel olmuş. Ben bu tabağı da beğendim.
<laughs> Ne güzel. Afiyet olsun. Son tabağımız.
Teşekkür ederim.
Bunun patlıcanların közü de isi de güzel olmamış. Sosu fazla kavruklandığı için salçası acımsı bir tat almış. Ya da benim ağzımın tadı yok. Pideleri güzel olmuş, puf puf olmuş olması gerektiği gibi. Patlıcanı da güzel olmuş, eti de güzel pişmiş, sebzeleri de özleşmiş. Güzel olmuş, beğendim.
Bu tabağı da beğendin. Ben size dedim. Yemeklerimiz çok güzel bugün. Herkesin kafası karışacak dedim. Son puanlar senden. Çeyrek kime gitsin bugün?
Hak edeni gitsin.
Ver şekerim.
Bunu beğenmemiştim sanırım. 1,
İkinci tabak 1 puan.
5, 4, 3,
Dördüncü tabak 5 puan. Üçüncü tabak 3 puan. Birinci tabak 4 puan.
4.
Yani birbirinin kopyası puanlar. Bugün puanlar havada uçtu.
Yapacak bir şey yok.
Hadi hayırlısı olsun. Şunu açalım 3 verdiğini.
Açalım.
Çok beğendim. Bunun pidesine falan bayıldın.
Tıkır tıkır dedim de mayalı olduğu için.
3 puanı da verdin bakalım kime? Hazır mısın? Bu gelinimiz çok üzülecek. Her şeyini beğendik. Hiç kusur saymadık. Son puanı 3 olacak. Hazır mısın? Kaldır bakalım. Başak.
Nurkadın teyzeciğim, her şeyini beğenmiş olduğunuz bir tabakta neden 2 puan kırdınız?
Teyzem.
Pidesini beğendiniz.
Pidenden dolayı kuzum.
Ama çok beğendiniz. Bakın
Bak pidesi çıtır çıtır güzel olmuş dedim ama en azından mayalı hamur olduğu için kabarması ve şu üstünün ufalanmaması gerekirdi.
ama şöyle tırnak pidesi ya, hani çok kalın olmaması gerekiyor bu.
Ama bu kadar da çok ince de bir üstünün kabuk atmaması gerekiyor Nimet de.
Biliyorsunuz hani aşçı olduğunuzdan bahsetmiştiniz ya.
Bu kadar da üstünün kabuk atmaması gerekiyor.
Ya o pişmesiyle alakalı bir şey. O pişmesiyle alakalı olan bir şey. Kabuk falan da atmadı ayrıca. O ne alakası var kabukla?
Ben de neden notunu kırdığını söylüyorum. İşte 2 puan neden kırdığımı söylüyorum.
Hayır ama siz o zaman öyle söylemediniz. Bakın pidesini en çok beğendiğiniz oydu.
Çıtır çıtır güzel olmuş dedim.
Pidesi çok güzel dediniz.
Bak çıtır çıtır güzel olmuş dedim. Ama neden kırdığımı soruyorsun ya.
Ama orada söylemediniz. Şimdi söylüyorsunuz.
Ama ben orada bunun pidesi böyle olmuş da 2 puan kıracağım diye bir şey söyleyemiyorsun.
Bakın çelişiyorsunuz, onu anlatmaya. Ama en azından bakın kusursuz diyemezsiniz. Hiçbir problemi yok. Çok güzel bir tabak dediniz.
Güzel olmuş dedim. Beğendim dedim.
Yani üzerindeki göz diyorsunuz ya hani üzerinde böyle şeyler var.
Evet.
Onu o zaman da söyleseydiniz madem öyle. Şimdi 2 puanı kırdınız diye niye şimdi söylüyorsunuz?
Ama ben orada bunu mesela bunu ben...
Ya bir kusur bulamıyorsunuz. İlla bir şey bulacaksınız.
Tamam
Ya ben ya hakkımı çok yiyorsunuz. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Burada kaderimle bu kadar oynuyorsunuz. Ya bugün dört dörtlük bir tabak çıkarttım ama hiç hak ettiğim puanları almadım.
nedenini sordum.
Gerçekten teşekkür ediyorum. Buna kayınvalidem de dahil.
Ben nedenini söyledim. Ben yediğimi, neden 2 puan kırdığımı açıkladım. İster kabul edin, ister kabul etmeyin.
Anne, bir şey soracağım. Ben normalde poğaça falan herhangi bir şey yaptığımda mayasını çok güzel tutturduğumu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Kabardığını, istemsizce çok kabardığını falan biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Neden ince bir tabağa puan dağıtıyorsun? İnce gördüklerin hepsine bir verip geçseydin ya, kıymet bu kadar ince yapamaz diyemedin mi? Mesela hani beni tanıyorsun ya, bunu neden düşünmüyorsun? Puanlama yaparken şu anki tabaklara göre değil de normalde kıymet böyle yapardı niye demiyorsun?
Tamam, ince olduğunu biri verdim işte. İnce olanı biri verdim.
Başak'ınki de inceydi.
Kıymetciğim, biz burada tırnak pidesi yaptık.
Başak'a neden yüksek puan veriyorsun?
Senin gibi poğaça gibi mi olacaktı?
Sade pide olarak...
Kusura bakmayın da ne deseydim?
Bildiğin poğaça yapmışsın orada.
Pardon.
Hamurcuğum sakin ol, sakın kabarma. Mayan tutmasın, incecik olman gerekiyor mu
Pardon ya.
Alakası yok.
deseydim?
Sen onun gerekli tabak ölçüsünde yapsaydın o kadar kabarmazdı.
Pardon. Sizin yemeğiniz sadece pideden ibaret mi? Niye pidenin tartışmasını yapıyorsunuz? Ben yediğimi yorumladım.
Sonuncu tabağın salçasına acı dedin. Sonradan niye kararını değiştirdin?
Sosu fazla kavruklandığı için salçası acımsı bir tat almış. Ya da benim ağzımın tadı yok. Patlıcanı da güzel olmuş. Eti de güzel pişmiş. Sebzeleri de özleşmiş.
Yani niye beğenmediğin şeyi sonradan kafan karışıp beğendim diyorsun?
Evet.
Üstüne gitmeyin kadının, ne yapsın? Çok güzel yapmışsınız, ayırt edemedi. Bu ilk tattığımız tabak hayran olduğumuz bir tabak ama sadece 4 alabildi, 5'i kaçırdı.
Ben onu 4 bunu 5 demiştim ama yanlış mı söyledim?
Ona 5 verdin, buna 4 verdin. Sen ne zannettin?
Gerçekten mi? Ben onu 4 bunu 5 verdim diye düşünmüştüm. Çok özür dilerim. 5, 4, 3. Ben onu 4, 3, 5 diye söyledim hatırlıyorum.
Bakalım kim baygınlık geçirecek birazdan. Şu an fark ettik ki biz 5'i buna vermek istiyormuşuz. Yanlışlıkla 4 vermişiz. Daha da fena. Bari içinde tutsaydın şu söylediğini. Vermeyeydin şu lafı gelinlere.
Nursel Hanım, benim aklıma düşen dilime düşüyor. Ben bunu tutamıyorum bir türlü.
4. Aç görelim kim 5'i kaçırdı.
Kıymet.
Son anda geldiği iyi oldu.
Kıymet. Biliyorum.
Kıymet, evet.
Anne, senin şu puanlamaya gelirken kafan nerede? Ya bana bunu bir anlatır mısın artık?
Kıymetçim bana söylediklerini kayınvalidene söyler misin?
Kıymet biliyorum.
Aynısını söylüyorum, en azından sizin gibi inkar etmiyor. Kendi kendini yalanlamıyor, neyse o.
Yok.
Neyse siz yaştan dolayı böyle şeyler olabiliyor herhalde, öyle düşünüyorum.
Ben inkar etmedim. Aynen.
En azından bir şeyler söyleyip güzel güzel deyip son dakika ay şu su da şöyleydi bu su da böyleydi demiyor. Beğendim, evet kıtır olduğunu beğendim dedi ve arkasında durdu. Siz asla arkasında durmuyorsunuz söylediğiniz sözün.
Acı salçaya çok güzel dedi, sonradan <laughs> 5 verdi.
Orada ne? Tamam, ben ona bir şey demiyorum.
Bakın ama bak, ben yanlış hata yaptığımı söylüyorum.
İzin verirseniz geleceğim yerine. Size de geleceğim ayrıca. Bekleyin.
Ben hatamı söyledim.
Siz de sınız.
Ben bunu 5, 3, Mesela 4, 3, 5 diyecektim.
Tamam, ben de bunu söylüyorum.
Ya zaten kafam uçmuş o kadar şeyin üzerine. Yanlış yaptım.
Şimdi gelelim. İzin verin ben bir konuşayım. Lütfen hiç izin vermediniz bugün bana ya.
Hiç vermedik gerçekten.
Hiç vermemiş halim.
Diğer günlere sahip.
Hiç.
Aynı şeyi söylüyorum. Benim nasıl yaptığımı biliyorsun. Bizim orada pide böyle incecik, bunlarınki gibi böyle olmuyor. Kağıt kebabıyla karıştırdılar galiba. İncecik böyle pide yaptılar. Bizim orada pideler puf puf olmuyor mu? Sen biliyorsun ayrıca mayalı bir hamur. Benim ince yapma ihtimalim yok bunu. Gördün, güzel kabarmış.
Ya yorumlarken de söyledim zaten güzel kabarmış dedi.
Neden puan vermiyorsun?
Çünkü pofuduk değil dedi.
Etim olmuş.
Pofuduk değil.
Daha ne yapayım ben bilmiyorum vallahi, kendimi paralıyorum burada, yine de olmuyor, yine de olmuyor.
Daha da kabarması gerekiyormuş tırnak pidenin.
Mayalı hamuru kabartıyorum, bana diyorlar ki neden kabarmış? Allah Allah, maya ne için var acaba? Hepinize bir soruyorum. Mayanın amacı ne?
Kıymet.
Bana anlatır mısınız tek tek?
Bir dakika.
Ben bilemiyorum, yanlış biliyorum herhalde.
Bir es ver söyleyeceğim bir şey söylemek istiyorum. Hepimizin hamuru mayalı ama sen tırnak pideyi yaparken şu kadar şu kadar yaptın. O yüzden seninkisi
Küçük
Bence de.
bu kadar kabardı.
yaptı.
Bence de.
Getirsinler pidelerimi. Ben yaptığımda zaten şef gördü. Küçük yapmış olsaydım uyarırdı. Sordum böyle mi diye, evet dedi. Ayrıca sizin gibi Ramazan pidesi yapmam mı gerekiyordu yani? Bunu mu bekliyorsunuz benden?
Ne Ramazan pidesinden bahsediyorsun sen ya?
Ramazan pidesi gibi kocaman pide yaptın ya.
Kocaman bir pide yapmadım. Ölçü neyse onu yaptım. Bak diyorsun ki beni kontrol edecekler.
Allah'ım ya Rabbim.
E madem Ramazan pidesi...
Bak bu tadım tırnak yedirtir. Şöyle tırnaklarımı yemeye başladım. Başak çıktı, Kıymet çıktı. Kendi gelini kesinlikle değil. İki rakipten biri son 5 puanı kaptı rakipten hem de. Zeynep mi, Damla mı? Bir verdiği kiminse hiç beğenmedik. Tek beğendiğimiz tabak o. Hazır mısın?
Hazırım.
Kaldır görelim. Damla.
Ellerinle çeyreği verdin, hayırlı olsun da de bari.
Hayır bir de acı dedin, tadı dedin, kötü dedin. İlk de bir beğenmedi.
Su
Bana
Sonra sana ne
aldıktan
bir müsaade
oldu?
sonra almadı o acılığı.
eder misiniz? Affedersiniz. Nurkadın teyze, bak söylüyorum. Sen aşçı falan değilsin. Tırnak pideden bile anlamıyorsun.
Kıymetçim ya gerçekten 5 puan senin hakkında yanlışlıkla gitti Damla'ya.
Neden kafan karışıyor?
Nurkadın teyze, benim etimi de beğenmedin, ekmeğimi de beğenmedin.
Teyzeciğim.
Nasıl yapmam gerekiyordu?
Ben bilmiyorum bunu. Hiç yapmadığım bir şeyin tarifini yapamam.
Yani o patlıcana sulanmış dediniz, mümkün değil.
Sanki suyun altına tutup da yıkanmış gibi dedim. İz tadı alamadım dedim.
Vallahi senin gelini yıkadı, ben yıkamadım abla. Bak çok merak ediyorum sulanmış olanı. Ne olursunuz biri bunu çekebilir mi? Bunun neresi sulanmış tam olarak?
Sulanmış demedim Zeynep.
Tadı geldi. Abla sosu da yanık demiştin ya sosuna.
Suyla yıkanmış. Evet. Bak tadında bakabiliyorsanız salçanın birazcık yanımsı bir tadı olduğunu, ağızda acılık bıraktığını anlayabilirsiniz.
Neresi yanık tam olarak? Vallahi hiç yanık bir şey görmüyorum. Abla bugün ilk defa bu yorumu sen yaptın biliyor musun?
Gerçekten bütün kayınvalideler bütün tabakları çok beğendiler.
Tamam öyledir, pardon da
Zeynep bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
ocaklarınız aynı mı pişiriyor?
Tabii ki aynı pişiriyor.
Hepsi aynı bir şekilde mi pişiyor tepside?
Tabii ki. Abla onu biz tepside pişirmedik ya.
Ben yönetmenime bir şey söylemek istiyorum.
Ay, ocakta yaptık.
Susun artık. Ben yönetmenim, tabağımı alıp gelmek istiyorum. Kimse hak etmiyor benim tabağımı yemeği. Onu ben yiyeyim lütfen. Alabiliyor muyum? Tabağımı alacağım kucağıma, yeter artık. Bu
Pideni de ye.
Bayağı doyarsın sen.
kayınvalideler benim yemeğimi yemeği hak etmiyorlar. Ben bu yemeği çekimden sonra alacağım, yiyeceğim. Kucağımda da tutacağım. Kimse almasın.
Midene oturur o.
Pideni de ye.
Hiç de oturmaz. Vallahi çok da güzel, mis gibi yemek yapmışım. Ben bunu kucağımda tutuyorum. Hatta şimdi yesem mi? Vallahi içim kıyıldı bu yorumlardan ya. Yeterin artık ya. İçimi kıydınız.
Ekmeği
Isır pideyi.
Lütfen.
al bak bandır işte.
Bunun adı gilik gilik.
Ay dur, ben ekmeği de banarım. Aslında böyle yenmesi gerekiyor bu.
Mayalanmamış ekmeği.
Bakın bakın.
Herkes kendi tabağını yesin o zaman. Ben de boğa burcuyum yani acıktım burada.
Vallahi billahi. Yok, böyle bir şey yok. Gerçekten kendi tabağım olduğu için söylemiyorum ama harika bir tabak çıkarmışım. Enfes olmuş.
Tabii kendi düşen ağlamamış dediler. Sen kendi yaptığımı beğeniyorsun tabii. Biz niye beğenmedik?
Mükemmel.
Çiğne çiğne.
Mükemmel.
Gilik yapmışsın. Sen ekmek değil, pide değil, gilik.
Gilik gilik.
Bizim giliğimiz o. Kalın kalın.
Ah ekmekçim, canım ekmekçim. Neden kabarıyorsun? Mayan tutmasaydı keşke. 5 puanları alırdım ne güzel.
Hapisi mayalanmış.
Senle bir türlü anlaşamadık şu konuda. Mayacığım lütfen bundan sonra tutmuyorsun. Tamam mı?
Ay.
Konuştuk, anlaşma yaptık. Bundan sonra tutmayacak.
23 Nisan kutlu olsun.
Burada bize konuştuğun yetmiyormuş bir de ekmekle konuşuyorsun.